Evet arkadaşlar, bugün kısa bir av yapmaya geldim. Size Seahorse Apex'i göstereceğim. Ee, benim çok hoşuma gitti makine. Özellikle hafifliği çok iyi hissettirdi. Yani birçok kaliteli markaya göre hafif üretilmiş. Ha, hafiflik her şey mi? Değil. Ama bizim yaptığımız avcılık zaten hafif avcılık olduğu için, hafif gramajlarla uğraştığımız için hafiflik bizim için önemli. O yüzden bence artısı var burada. Gördüğünüz gibi sarımda hiçbir kusur yok. Gayet güzel sarıyor. Kalama ayarı da çok güzel. Çok çabuk böyle sertleşmiyor bakın. Gayet güzel. Evet, balık aldı, bıraktık. Herhangi böyle rahatsız edecek, balık bininse de düz sarımda da böyle bir ses yok. Tabii ki malzeme kalitesi böyle bir Stradic gibi değil. Bunu da beklemeyiz zaten bu fiyatta. Ancak bu fiyatlarda alabileceğimiz makineler yurt dışından alamıyorsak genelde Çin ürünü makineler oluyor. Saldım balığı da. Onlara nazaran arkadaşlar bence değerlendirilebilecek bir makine. Vidalı sistem kol var. Güzel bir dönüş var. Sarımı güzel. Buradan da Trança balıkçılığa teşekkür ediyorum. Çünkü gerçekten en ufak sorununa kadar ilgilendiler. Yardımcı oldular. Birebir görüşmeler yaptık. Ve çok şükür şu an keyifle kullanıyorum bu makineyi. Düşünenler olursa özelden de yazabilirler. Yine detaylı olarak kendi tecrübelerimi paylaşırım arkadaşlar.